Evet arkadaşlar, <laughs> diğer bir Euro Truck oyunun adını unuttum ya. Euro Truck'ta devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Bakalım hangisini seçeceğim. Bakın İngiltere'de olduğum için. O burada da varmış. Buradan gitsem mi? Hayır. Hollanda var. Neden bir tek Hollanda'ya gidiyoruz? Neden bir tek Hollanda var? Mesafe başına ücret en yüksek olan alana bakın, mesafe başına ücret kilometre başına çok iyi, 14 euro. Gerçekten böylesi çok iyi yani tırcılık yani düşünün bir kilometre gidiyorsunuz 14 euro kaç para yapıyor? 45 falan, 40 lira 45 lira bir şey yapıyor, bayağı iyi yani bir kilometrede. Gerçekten iyi para. Şunu mu alsak? Hep aynı. Hepsi aynı. İşe al diyelim, devam edelim. Şikayet etmek yok. Şikayet etmiyoruz. Oyunda böyle gittikçe level atlıyorsunuz. Level atladıkça böyle bazı şeyleri veriyorsunuz. Mesela mesafe başına yani hangi şeylerden daha çok çıksın diye böyle verdiğiniz şeye göre şekilleniyor oyun. Şuradan dönebilirsem böyle dar yerlerde. Yine aynı yerden başladım. Bakın şuradan dönebilirsem böyle sıkıntısız bir şekilde dön. Bakın kamera açıları bu işe yarıyormuş. Şimdi anladım. <laughs> Demek ki zevkle alakası değilmiş. Şimdi onu anlamış oldum. Şuradan dönüş yapalım. Bu sefer sağdan gidiyoruz. Sağ tarafa geçiş nasıl olacak? Sinyalimizi verelim. Ya ama o vurdu. Ben sinyal vere vere gittim. Yani ben sinyal veriyorum. Sen yani bakın orada sinyal vermişim. Orada turuncu ışık parlıyor. İnsan bir <laughs> yani bir durur. Avrupa'yı güzel dedik. Trafik kurallarına uyuyor dedik. Evet. Sinyal bir an durmadı sandım. Durmuş. Ben tekrar bastım. Oyunda şu an bana 15 FPS diyor ama şu an gerçekten 30-40 FPS gibi. Şu an hiçbir kasma yok yani. Bence FPS sayıcında sorun da olabilir. Yani çünkü 15 FPS asla değil yani. Şu an gerçekten 30-40 FPS rahatlığında oynuyorum. Yani 15 FPS olsa hissederim. Bence o kadar değil. Uzunları açalım. Ne olur ne olmaz. Karşıdan gelenin umarım gözünü almaz. Bazen trafikte gece gidiyorsunuz. <laughs> Yani uzunları açılmaması gereken yerde uzunları açıyorlar. Gözünüzü kamaştırıyor ki bu da trafik kazalarına yol açıyor. O yüzden dikkatli davranmak gerekir. Trafikte yani canımızı biz pazardan almadık. Yani canımız değerli. Şöyle hafif yanıp O K ile yakıyormuş. Uzunlar değilmiş bu, pardon. Uzunları şimdi yaktık. K ile yakıyormuş. O normal farmış. Olsun, biz yakmayalım, yeter bu aslında. O kadar da gece değil. Akşam 9 yazın herhalde oyunda şu an. Çünkü kış olsa bu kadar geç kararmaz ama yazın geç kararır havalar. Ya da ilkbahardaydı galiba. <laughs> Tam da iyi değil ya. Coğrafyam iyi değil. O e-postunuz var diyor. Neymiş? Sonra bakarım ya, o kadar da önemli değildir. Ya da bir bakalım. Ne diyor bize? 3 tane varmış. Parametre var. Kredi. Ha, kredi çekebiliyorsunuz bakın. Manchester'da galeri. Ha, kendi aracına, benim kendi aracım yok, o yüzden hiç ellemiyorum. Bir de kendi aracınız olduğu zaman para daha çok veriyorlar size. Çünkü benzin sizin paranız cebinizden çıktığı için daha fazla para kazanabiliyorsunuz. O yüzden kendi aracınız olması gerçekten belli bir zaman sonra gerçekten çok lazım oluyor. Yavaş gidelim. 60'ta gidelim, tamam. 60'tı sanırım, hiç emin değilim. Çünkü böyle yollarda ya 60 ya 90 oluyor. Biz emniyetimizi alıp gidelim. Oyunun derece sistemi bence çok şey. Ha bakın. Solda navigasyonun şeyinde ne kadar da gideceğinizi gösteriyormuş. Ben tabi tabelalara bakmadan oraya da bakabilirsiniz. Hangi hızla en fazla ceza yersiniz, yani hangi hız limiti var bu yolda diye. Dediğim gibi 89 derece gösteriyor havayı. Sizce bu mümkün mü? Bence derece sisteminde hata var. Gerçek olamaz yani, 89 derece çölde yaşamıyoruz. Çölde ki bu kadar sıcaklık olmaz. Emin değilim. Yani bir sol dönüş var bakın. Kötü, bu iyi. En iyisi bence bu, solda dönüş var. Şoför bazen uykusu geliyor. Uyumanız gerekiyor. Bakın zaten solda navigasyonda bir yatak var. Saatin solunda. Mesaj, onda sonunda yatak var. O mavi olduğunda uykusu geliyor demek. Zaten gözleri kararıyor. Ama şu var, ilk oyunda gözleriniz karardığı zaman illa uyumanız gerekiyordu. Size sağ tarafa böyle çektiriyordu tırı. Ama bunda öyle değil. Hemen gözler kapanıyor, açılıyor yani. Sonsuza kadar öyle gidebilirsiniz diye öyle diyebilirim yani.
Space tuşuyla Elif A şey diyeyim şimdi, bir an şeye geldik zannettim. Neydi onun adı ya? Şehirler arası geçişte şey oluyor diye para veriyorduk. Adını unuttum şu an gerçekten. Her neyse, adını boş verelim. İşte onlara benzettim. Umarım anlamışsınızdır, adını söylemeden de nasıl anlayacaksınız ama. Gişeydi galiba değil mi? Evet, gişe. Gişelere geldik zannettim. Ama gişe değilmiş. Bazen gişelere de geliyorsunuz da bizde HGS var. OGS var, adamlarda bu yok. İlla durup böyle paranızı vereceksiniz. Yani nasıl Avrupa Avrupa diyoruz da onlarda bir HGS falan yok. Keşke öyle bir şey olsa. Ama yazın oynadığımda belki güncellemeyle değiştirmiş olabilirler. Bilmiyorum. Yazın öyleydi ben oynadığımda. Üzerinden bayağı geçti. Bir 6 ay falan geçmişti. 5 ay. 80 ne? Evet, 80 yazıyor sol altta. Son anda görüp hemen frene bastım. Yoksa <laughs> cezayı yiyorduk. Şu an 4040 euromuz var. İyi, 4040 euro iyi. Bayağı yolumuz var ya, 10 saat diyor. Bu sefer biraz daha uzun, uzun yol aldık. Ama yine zaten 8 saati şeyle geçecek. Neydi onun adı? Gişelerde, gişe diyorum, kafam takıldı. Gemide geçecek, vapurda. Vapura bineceğiniz için sağ tarafa bakarak hemen yine. Hop hop hop, hayır hayır, görmedim görmedim. Of ya, haritaya bakmazsam böyle olur. Çok ani giriş yaptım. Dümdüz devam edeceğiz zannettim. İşte haritaya bakmayınca böyle oluyor. Bazen dalıyorsunuz. İşte ben bu hatayı çok yapıyorum. Şurayı da iyi dönebilirsek. Tamam, döndük. Azıcık sürttük ama emanet tırla da <laughs> böyle yapılır mı bilmiyorum. Emanet tırla çarptık. Umarım para kesmezler. Hasar önde %6, arkada %2. Hasarı arkadakine göre alıyor yani. Çünkü taşıdığınız şeyin hasarı önemli. %2 ise iyi. %2'nin parasını kesiyor bizden. %6'nın değil. İkisi hatta ikisini de toplamıyor bile. Sadece arka dorsedekinin hasarının şeyini ödüyoruz, o kadar. 5 6 ile gitmiyor. Bayağı 6 ile gidiyor ama yol daralıyor. Bir dakika hemen. Tamam. Sağ tarafta dönüşler yapacağım için sağ tarafın aynasını açtım.
Şu 6'ya dönünce bakın 1'de gerek yok ama 6'da gerek var. 6'da o yüzden böyle kullanıyorum. Şu an FPS sayıcı gerçekten kayboldu. Neden bilmiyorum. Şu an umarım kayıttadır. Bazen öyle kayıt, daha demin de kayıttan çıktı zannettim ama yakında FPS sayıcı gelirse iyi olur. Şu an <laughs> boşluğunda kaydetmiyor. Umarım öyle değildir. Aa, bu dönüşü hatırladım. Bu dönüşü hatırladım. <laughs> Umarım FPS şeyinden dolayı yanlış değildir. Yani kayıt yapıyordur. <laughs> 30'da gideceğiz. 30. Ama 30 da çok yavaş ya. 30 da çok yavaş. Gerçekten baksanıza 30 yavaş değil mi? Bu hızla kim gider ya? Ama trafik kurallarına uyacağım dediğim gibi. 30'da bu kadar uzun giderse burayı hızlı bir şekilde sarabilirim. Şöyle bir azıcık gaza basalım. 32'ye geldik ama olsun. Feribotlar demek herhalde, yani resimden anlayacağımıza göre feribot. Bakın burada bize speed kamera diyor herhalde. Yani onlara şey oluyor. Radarlar oluyor. Radarlara yakalanmıyor. Bakın radar orada. 30'a gideceğim. 48 diyor ama 30. Neden o 48 tabelayı bilmiyorum. O 48 herhalde oyunda belki şöyle olabilir. 30 mil olur. 48 kilometre belki de öyle de olabilir. Bilmiyorum. Emin değilim, o yüzden emin olmadığım şeylerle fazla da o kadar şey yapmayayım. Yanlış yani bilmediğim şeyleri yapmayalım. O yüzden ceza yememek için. Kilometreymiş ki fazlalık. O çok değişik dönüş yaptım. Kilometreymiş gibi düşünüp öyle yapacağım. Duralım. Bakın Hollanda bayrağı galiba orası. İngiltere Hollanda bayrağını gösterdi. Hemen gidelim. Bakın 8 saati yolda orada geçecek. O yüzden feribot gerçekten iyi. Yine kepçe taşıyoruz ya. Bu sefer bir dahakine başka bir şey taşıyalım. Londra'dan Amsterdam'a gidiyoruz bakalım. Amsterdam. Feribottan ineceğiz şimdi. İnelim. Bu sefer farları kapatalım. Bir de gidelim. Bayağı bir ses kesiyor bakın. Dışarıda böyle hop içeri giriyoruz. Sesi yalıtıyor. Sağdan gidiyoruz bu sefer. Hemen bir yerlere çarpmadan dönelim. Tekrar bir yerlere çarpmadan dönelim. Derken arka tarafı <laughs> kaldırma çıkarttık.
Evet, gidelim bakalım. Sola dönüş. Sola sinyalimizi verelim. Şöyle genişten alalım. Sağ taraf bakın, daha oyunu fazla oynamadığımız için sağ tarafa gidemiyoruz. Tabii. Ya ben sinyalimi de veriyorum ama ya. Bir dahakine mouse'u kullanayım. Mouse'u kullanarak yapayım. Dediğim gibi sağ taraf daha açılmadığı için sağ tarafa gidemiyoruz. Tabelada da ismini göstermiyor oranın neresi olduğunu. Bir onu da yavaş yavaş açarız. Bakın bir dakika. Sağ taraf neresiymiş? Neredeyiz biz? Buradan döndük. Şuradan şöyle gidiyoruz. Ama gidemiyoruz çünkü orası kapalı. Neyse artık. Yakında öğreniriz umarım. Biz de 56'sını keşfetmişiz. Evet, fazla keşfetmemişiz ama adamın hala uykusu gelmedi. Bilmiyorum. Kendi işimi kurmanızdan gelmiyor galiba uykusu ama emin de değilim yani. Hiç emin olmadığım şeyleri size de söylemeyeyim, yanlış şeyleri öğretmeyeyim size. Yakında multiplayer çekmeyi deneyeceğim. Umarım çekebilirim. Online oyunlarda genelde bilmiyorum, hep online oyunlarda hatalar oluyor. Benim başıma bir şeyler geliyor. Daha dediğim gibi Team Fortress'ta bayağı bir internet kesintisi oldu. Oyundan attı falan derken birçok kesmeyle de video sıkıcı olacağından dolayı videoyu direkt sildim çektiklerimi. Bunda hiç böyle sıkıntı yok. Single player oyunları o yüzden seviyorum. Yani internetime güvenemezsin. İnternetim gitmezdi. Son günlerde niye böyle yapıyor hiç fikrim yok. Hop, hop, yavaşlayalım bakın, önümüzdeki yavaş. Aa, bakın bu sefer eminim. Buradan sola döneceğiz. Bu sefer eminim. Daha demin iki hatayı yapmıyoruz. Buradan sola döndük ve devam ediyoruz. Kaç? 50 kilometre hızla. Sabah saat 7:19. Güzel, sabahın erken saatlerinde Hollanda'ya girişimizi de yaptık. Herhalde yaptık giriş. Evet, karşıya geçtiğimize göre giriş yapmışız. Amsterdam'a 1 saat 4 dakika kaldı. Hop hop hop. Şu an ne yaptığımın farkında değilim. FPS düşüşleri olduğu için de. Çok fazla trafikte FPS düşüyor ama normalde ben bu kadar FPS düşmüyor. <laughs> 30-40'la falan oynuyorum. Saat her ne kadar 10 gösterse de 10-15. Çünkü yani video siz izliyorsunuz, yani o 10-15 FPS değil normalde, o değil. Şu an bir 25-30 var. 10-15 FPS bu kadar yani akıcı oynayacağınızı sanmıyorum. Daha önce de bir sürü oyun oynadım. O aşağı yardırıyoruz. 91 oldu. 92, 93, 94, 95, 90, 100. 102. Aşağı doğru gidince 104, en fazla 104 gördük. Şimdi azalacak o bakın yukarı çıkarken.
Tır herhalde küçük, büyük, güçlü tır değil herhalde. O yüzden yukarı çıkarken biraz zorlandı. %75'e falan düştü. Az kaldı, 44 dakika. Bu sefer teslimatımıza bakalım ne kadar kazanacağız. 4000, 3000 bir şeyler kazansak iyi olur. Yavaş yavaş para kazana kazana kendi şirketimizde kuracağım. İyi, hiç dönüş yapmadık. Şu an rastgele gidiyorum ama dönüş zaten dönüş yok. Evet, yokmuş. Ben emin olamadım yine. Sağ tarafa hemen geçelim. Sağ taraftan gitmemiz gerekiyor. Nereye gidiyoruz? Amsterdam tabelasını gördük, evet. Az kaldı. 23 dakika hemencik geçiyor. Şöyle sol tarafa geçip oradan sağ tarafa geçeceğim. Aynalara bakıyoruz. Kimse yok. Biraz fren yapalım. Keşke direksiyonum olsa güzel olurdu ya. Evet, güzel devam edersen direksiyon alırım. Ya, direksiyona para verin gerçekten, yani internette okuduğum yorumlara göre direksiyona gerçekten zevkli oluyormuş oyun diye. Umarım ben de alırsam o zevki tadabilirim. Oh, yavaşlayalım yavaşlayalım. Oo, hız sınırı tam yavaşlayalım derken hız sınırı. Para gitti bayağı. <laughs> Ya kurallara hiç uymuyorum ya. Bakın solda 50 diyor ama. Daha dikkat edeceğim. 80'le bu sefer. 80'le gidelim. Amsterdam keşfedildi. Kırmızı ışık. 2 dakika yeşil ışık. Sola dönüş yapacağız. Şöyle hemen alalım. Girelim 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 çarpmadan. Evet, hızlıca. Tırla bu hareketlerin normalde yapılmaması gerekiyor ama ben yapıyorum neden? Deli deli bakın. Deli deli hareketler. Sinyal de kendi ne güzel döndükten sonra sinyali kapatıyor. Bu güzel olmuş. Yani gerçekten tır oyunlarınızda fark ediyorsunuz arabada olduğunuzu. Simülasyon oyunları gerçekten güzel oluyor. Birinci oyun bu kadar iyi değildi ama yine geliştirmişler bayağı. Birinci oyuna nazaran yani geliştirmişler bu oyun. Güzel gerçekten. Hop hop hop, ne yapıyorsun usta ya? Bakın hiç önüme nasıl çıktı ya. Daldım ben de. Bu sefer şöyle genişten alacağım. Enter diyoruz. Bakalım bu sefer ne kadar para kazandık. İyi dedi. Oo, 1000 küsür para gitti. Olsun, 1312. Neyse, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki Euro Truck Simulator 2 videosuyla görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.